Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatühü değerli dinleyicilerim ve değerli izleyicilerim. Bugün kısmetse Bakara suresinin 142. ayetinden 145. ayetine kadar okuyacağız inşallah. 142. ayetimizden evvel bir açıklamamızı sizinle paylaşmak istiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldikten sonra Müslümanlar 16-17 ay kadar Kudüs'e yönelerek namaz kıldılar. Bu durum Yahudilerin şımarmalarına, Muhammed ve ashabı kıblelerinin neresi olduğunu bilmiyorlardı, biz onlara yol gösterdik gibi laflar etmelerine ve bunu etrafa yaymalarına sebep olmuştu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan İslam'a kendi kıblesinin verilmesini niyaz etti. İşte bundan sonra Kudüs'ten Kabe'ye dönülmesi emri geldi. Bunun üzerine Yahudiler ve münafıklar tekrar ileri geri konuşmaya başladılar. Aşağıdaki ayetler bu olayı anlatır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan, çok acıyan ve sonsuz merhamet sahibi olan Allah'ın adıyla başlıyoruz. İnsanlardan bir kısım beyinsizler, yönelmekte oldukları kıblelerinden onları çeviren nedir diyecekler. De ki, doğuda, batıda Allah'ındır. O dilediğini doğru yola iletir. İşte böylece sizin insanlığa şahitler olmanız, Resulün de size şahit olması için size mutedil bir millet kıldık. Senin arzulayıp da şu anda yönelmediğin kıbleyi, Kabe'yi, biz ancak peygambere uyanı, ökçeleri üzerinde geri dönenden ayırt etmemiz için kıble yaptık. Bu, Allah'ın hidayet verdiği kimselerden başkasına elbette ağır gelir. Allah sizin imanınızı asla zayi edecek değildir. Zira Allah insanlara karşı şefkatli ve merhametlidir.
Bir açıklamamız var. Rivayete göre kıyamette milletler peygamberlerinin tebliğatını inkar ederler. Allah peygamberlerden tebliğ ettiklerine dair delil ister. Bunun üzerine ümmeti Muhammed getirilir ve onlar buna şehadet ederler. Onlara siz bunu nereden öğrendiniz diye sorulur. Onlar da Kur'an'dan ve Resulullah'tan öğrendik derler. Nihayet Resulullah getirilir ve o da buna şahitlik eder. Estağfirullah. Ey Muhammed! Biz senin yüzünün göğe doğru çevrilmekte olduğunu, yücelerden haber beklediğini görüyoruz. İşte şimdi seni memnun olacağın bir kıbleye döndürüyoruz. Artık yüzünü Mescid-i Haram tarafına çevir. Ey Müslümanlar! Siz de nerede olursanız olun, namazda yüzlerinizi o tarafa çevirin. Şüphe yok ki ehli kitap, onun Rablerinden gelen gerçek olduğunu çok iyi bilirler. Allah onların yapmakta olduklarından habersiz değildir. Yemin olsun ki Habibim, sen ehli kitaba her türlü ayeti, mucizeyi getirsen, yine de onlar senin kıblene dönmezler. Sen de onların kıblesine dönecek değilsin. Onlar da birbirlerinin kıblesine dönmezler. Sana gelen ilimden sonra eğer onların arzularına uyacak olursan, işte o zaman sen hakkı çiğneyenlerden olursun. Sadakallahül azim. Azim olan Allah doğruyu söyledi. Bir açıklamamızla kısmetse bugünkü okuduğumuz ayetleri bitireceğim inşallah. Bu ayette inadın insan oğlunu ne hale getirdiği anlatılarak, sen onların arzularına uyarsan kötülük edenlerden olursun denilmiştir.
Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bil farz onların bir dileğini yerine getirirse bu sefer başka bir şey isteyecekler ve zor görmedikçe hiçbir şeyi kabul etmeyeceklerdir. İşte bu ayette bu cihet anlatılmıştır. Bunun da sebebi inat ve taassuptur. İman ile terbiye edilmemiş nefis, inat ve taassuptan kurtulamaz. Bu da insanı daima kötüye yöneltir. Allah tüm insanlığı nefsinin şerrinden ve şeytanın şerrinden korusun inşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mursalin velhamdülillahi rabbil alemin. Bütün günahlarımızın affı için, bütün hayırlı dualarımızın kabulü için, bütün vefat etmiş yakınlarımızın, kardeşlerimizin ruhları için ve Allah rızası için El Fatiha.